Bugün beş Aralık iki bin yirmi üç Salı. Hoş geldiniz. Dün İstanbul ve çevresi yine sallandı. Öyle olunca da her zaman olduğu gibi beklenen büyük deprem yine hatırlandı. Ama hepsi o. Sadece akla geldi çünkü yapılan bir şey yok. Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki'nin propaganda amaçlı demeçleri dışında atılan adım yok. Tam tersine deprem bahanesiyle rant devşirecek, malı götürecek yeni adımlar var. Rezerv alan yasası bunun örneği. Bu kanunla İstanbul'un en değerli evlerine, en değerli arazilerine el konulup yandaşlarına verecekler. Sorsanız bu yasa güya depreme hazırlanmak için, fakat hakikat tam tersi. Dün nasıl deprem toplanma alanlarını saray müteahhitlerine peşkeş çektiler, bugün aynı şeyi bu kanunu kullanarak yapacaklar. İstanbul'un en kıymetli arsalarında bulunan evler rezerv alan denilerek el konulup yıkılacak ve yerine onlarca milyonluk rezidanslar dikilecek. Maalesef bu faciaya ne Cumhuriyet Halk Partisi ne İyi Parti şu ana kadar ciddi bir itirazda dahi bulunmadılar. Evet, iktidar özel mülkiyet gaspına gidiyor, muhalefet oralı değil. Özetle depreme geri sayımdayız. Lakin A K P iktidarının gözü hala rant projelerinden alacağı komisyonda. Deprem onlar ve İslamcılar için sadece kader planının bir parçası ve zinaya karşı ilahi ikaz. Bu arada aklıma geldi, Tayyip Erdoğan'ın tam on bir yıldır dilinden düşürmediği bir Kanal İstanbul hikayesi vardı hani. Sahi ne oldu o projeye ki hatırlayın Erdoğan onu üç büyük seçimde oya tahvil etmişti. Evet, o uçuk hayali anahtar teslimi satmıştı. Oysa hala ortada Kanal İstanbul'un adından başka hiçbir şey yoktur. Ağızlara dahi almıyorlar. Değerli dostlar, işte bu ve bu gibi şeylerden ötürü bu iktidara yalan iktidarı, yalan rüzgarı, yalan makinesi deniliyor. Bunun sıcak bir göstergesi de TÜİK'in dün açıkladığı enflasyon oranı. Bırakın bağımsız akademisyenlerin oluşturduğu ENAG'ın rakamlarını, A K P'lilerin yönettiği İstanbul Ticaret Odası bile enflasyon yüzde yetmiş beşlere dayandı derken saraydan emir alan TÜİK yüzde altmış bir diyor. Tabii sorun sürekli olarak söylediğim gibi sadece iktidar değil, iktidarı bu kadar fütursuz, bu kadar pervasız yapan muhalefettir. Türkiye'de gerçek bir muhalefet olsa A K P iktidarı değil bunları yapabilmek kendisi çoktan yok olur giderdi.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtulduk ancak onun beteri olan Meral Akşener hala sahnede. Abartı yok, bu kadın Allah'ın Tayyip Erdoğan'a bahşettiği büyük bir lütuftur. Varlığıyla merkez sağ kulvarı bloke ettiği için muhalefet içinde de bozgunculuk yapıyor. İşte dün beklenen toplantı yapıldı. C H P ile İyi Parti'nin mahalli seçim ittifakı yapması İyi Parti Genel İdare Kurulu kararıyla yine reddedildi. Bunun manası kamuoyu günler ve haftalar boyu bu konuya endekslenmesi demek olacak. Muhalefet İyi Parti yüzünden tıpkı Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday kim olacak sorusuna odaklandığı gibi şimdi de ittifak olacak mı olmayacak mı konusunu tartışacak. Öyle olunca da halk ve kamuoyu ekonomik yıkıma değil bu konuya dikkat kesilecek. Evet, Meral Akşener, bırakın kendisi iktidara muhalefet yapmayı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmasını da bu şekilde engel olup gerçek gündemi saptırmaya, gerçek gündemi örtmeye devam edecek. Peki nihai sonuç ne olur derseniz defalarca ifade ettim, tekrar edeceğim. Akşener mahalli seçimlere yüzde doksan dokuz değil yüzde yüz C H P ile ittifak yaparak girecek. Buna mecbur, buna mahkum. Tersi olursa İyi Parti yüzde beşin altına düşecek ve Akşener de Mart sonunda siyasete elveda diyecek. Öyleyse yapılanlar ne derseniz pazarlıkta el yükseltmektir. Genel İdare Kurulu'ndan dün çıkan hayır kararı zerre kuşkunuz olmasın tiyatrodur ve o karar talimatla çıkmıştır. Meral Akşener, C H P Genel Merkezi yani Özgür Özel'in son anda ne isterseniz vermeye hazırız diyeceğinden emindir. Adana olmazsa bile Mersin'i C H P'den alacağını, Manisa ve Balıkesir gibi pek çok büyük şehirde İyi Parti adayının gösterileceğini düşünüyor. Aynı şekilde İstanbul, Ankara ve İzmir'de önemli ilçeleri alacağı beklentisinde. Bu konuda en önemli güvencesi ise Ekrem İmamoğlu'dur. Akşener Mansur Yavaş değil ama İmamoğlu'nun İyi Parti'nin oyları olmadan İstanbul'da seçilemeyeceği kanaatinde ve bu durumun İmamoğlu tarafından da bilindiğini düşünüyor.
Dahası Özgür Özel'in seçilmek için her şeyi yapacak olan İmamoğlu'na hayır diyemeyeceği kanaatinde. Buradan hareketle C H P eninde sonunda tıpış tıpış gelecek ve her istenene boyun eğecek diye bakılıyor. İyi Parti Genel Merkezi'nde aylardır kurulan oyun aynen bu. Son karar sonrası Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepkisi ne olur derseniz, İstanbul gibi bazı merkezleri kaybetmemek için sonunda evet diyecektir ki iki parti arasında il ve ilçe pazarlıklarının gizli olarak sürdürüldüğünü ifade edeyim. Özetle C H P ile İyi Parti ittifakı yapılan açıklamaya ve girilen angajmanlara rağmen olacaktır. Bilinen ifadedir, siyasette yirmi dört saat bile uzun süre ve aday bildirimlerinin son anına kadar böyle bir ihtimal ağırlıklı. Meral Akşener'in aylardır ittifakta gönülsüz görünmesi ve sürekli olarak tek başına gireceğiz demesi, C H P Genel Merkezi ile C H P kamuoyunu tavizler vermeye zorlamak ve de bunun için kamuoyu oluşturma adınadır. Meral Hanım'ın Mart seçimlerindeki hedefi A K P'ye kaybettirmek değil, İyi Parti'ye bu şekilde belediyeler, belediye başkanlıkları kazandırmaktır. Amiyane tabirle ben destek vermezsem siz de en başta İstanbul'u kaybediyorsunuz. Avantamı verin, avantam nerede diyor. Bütün bunlar da muhalefetin yeni bir sinerji oluşturmasını engelliyor. Keza Akşener hakkında cevaplanmayan çirkin iddialar da İyi Parti'nin oyunu aşağıya çekiyor. Kimileriniz var olan tablodan hareketle C H P ile İyi Parti ittifakı konusunda hayal satma, iş bitti, son karar dün verildi, Genel İdare Kurulu hayır dedi diyeceksiniz. Ancak öyle değil. Unutuluyor, aynı İyi Parti Genel İdare Kurulu bir ay önce de benzer bir kararı vermişti. Üstelik o karar sonrası eleştiride bulunan Ankara İl Başkanı Faruk Köylüoğlu gibi isimler partiden uzaklaştırılmış, keza çok sayıda isim yine o sebeple partiden kopmuştu. Öyleyken Meral Akşener, kararımız kesin, ikinci Genel İdare Kurulu'nu toplamaya gerek yok demedi. C H P heyetine gelin gelin görüşelim, teklifiniz nedir dedi. Hatırlatıyorum, Akşener için sözünün, itibarının, imajının bir manası, önemi yok. Sürekli kendini yalanlamayı, kendini aşağılamayı siyaset yapma zannediyor. İlaveten unutuluyor, bu Meral Akşener değil mi? Altılı masadan kalkıp ya tarih yazacağız ya tarih olacağız dedikten bir gün sonra masaya koşar adım geri dönen.
Defalarca kanıtlandı. Akşener siyaseti millet için değil, kendisi ve de ailesi için yapıyor. Öyle olmasaydı oğlunun İyi Parti Genel Merkezi ile ek binasında ayrı ayrı çalışma odaları ve de sekreterleri olamazdı. Öyle olmasaydı ardarda büyük seçimleri kaybetmesine rağmen hala genel başkanlıkta kalmazdı ki M H P'ye itirazı, M H P'den kopuş gerekçesi Bahçeli'nin bu tavrından ötürüydü. Meral Hanım kendi de biliyor, toplumda artık nefret figürüdür ve İyi Parti'nin o oldukça yükselmeyip düşeceği ortadadır. Öyleyken ölene kadar devam ediyor zira özel uçaklarla gezmeyi, gücü ve yedi yıldızlı şaşayı keşfetti. Değerli dostlar, Meral Akşener olayı politik yaşamımızda turnusol kağıdı hüviyetindedir ve en büyük zehirlenmeyi resmediyor. Kenan Evren'in yürürlükte olan siyasi partiler yasasıyla genel başkanlar haşa Tanrı katında. Her şeye onlar karar veriyor, herkes onlara iman ediyor, istediklerini milletvekili yapıyorlar, basın ve korumalarla geziyorlar ve de milyarlarca lira gibi çok büyük paralara hükmediyorlar. Ülkemizde epeydir siyaset artık şahsi iş olarak görülüyor, öyle algılanıyor. Politikada amaç maalesef halka hizmet değil, kişisel hesaplar. Hedef parlamentoya girip devlet rantından yararlanmak ya da en azından milletvekili emeklisi olabilmektir. Bu şekilde ülkenin en zor şartlarında bile yetmiş küsür bin lira emekli maaşına sahip olunuyor. Hastalık halinde bütün ailesi yurt dışına bedavaya tedaviye gönderiliyor. Türkiye'de bir süredir kaynağı siyaset olan zenginler sınıfı oluştu. Aynı şekilde siyaset esnafı burjuvazisi de ortaya çıktı. Hazine yardımı alan parti başkanları da holding yönetim kurulu başkanı ya da C E O görüntüsündedir. Siyaset yapan kadroların kaliteleri ise emin olun yerlerde, zira genel başkanlar her istenene evet diyecek niyette isimleri milletvekili yapıyorlar. Yine abartı yok, iki parti hariç tamamı birbirlerinin kopyaları. Konjonktüre göre su misali girdiği kabın şeklini alıyorlar. Farklı iki yapı ise H D P ile Zafer Partisi'dir.
H D P malum bağımsız Kürdistan'ın peşinde. Zafer Partisi ise Atatürk'ün Milli Üniter Laik Cumhuriyeti'nin her şartta gözü kara savunucusu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne haksızlık yapmıyorum çünkü Kılıçdaroğlu kazansa ekonominin başında yine Ali Babacan'la Mehmet Şimşek olmayacak mıydı? Aynı şekilde pek çok politikada A K P ile C H P birbirinin kopyası. İşte bu tabloyla var olan fikirsizlik kimliksizliğe dönüştüğünden yıllar oldu A K P'ye karşı alternatif bir seçenek, alternatif bir merkez inşa edilemedi. Değerli izleyenlerim, önemli bir gelişme de İsrail istihbaratının Türkiye dahil yabancı ülkelerde yaşayan Hamas mensuplarını öldürme kararı alması. Tepki çeken bu açıklama önemli çünkü Mossad'ın bu konuda sicili ortada. Pek çok yabancı ülkede onlarca adam öldürdükleri kanıtlı ki Mossad da bunu yalanlamıyor. Peki bu öldürmeler Türkiye'de olursa ne olur derseniz asla kıyamet şubu kopmaz. En fazla bir kınama bildirisi yayınlanır ve iş orada kapanır. Çünkü Mavi Marmara'da mesele yaşananlar ortada. Bakmayın atılıp tutulduğuna, dün haber oldu, İsrail ordusunun kışlık donunu, kışlık fanilasını bile Türkiye gönderiyor. İktidar gaz almak ve oy avlamak için Coca-Cola ve kahve döktürüyor. Hepsi o. Dünden resmi bir bilgi daha, son birkaç ay içinde tam yüz yirmi dört bin sekiz yüz elli altı kişinin doğal gazı ve de altmış dokuz bin dokuz yüz otuz dört kişinin elektrikleri kesildi. Niçin derseniz yokluktan, yani parasızlıktan. Suriyelilere, İdlib'deki cihatçılara, Hamas'a ve Afrikalı ümmete para saçmaya devam edenlere duyurulur. Noktalarken videomu dostlarınıza gönderin ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.